Değerli dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Hicaz makamında Ey Rahmeti Bol Padişah ilahisini göstermeye çalışacağız. Ee, donanıma hemen baktığımızda solfejden önce si'lerimiz dik kürdü Hicaz makamında. Do'larımız do diyez yani nim Hicaz. Fa'da fa diyez olarak donanıma yazdık ama bu eserde arkadaşlar genellikle e, fa'ları acem basacağız. Sadece şurada eviç basıyoruz. Yani donanıma bağlı olarak burada eviç basıyoruz. Donanıma bağlı olarak şu önüne natürel gelen diğer yerlerde burada beşinci ölçüde, yedinci ölçüde buralarda hep acem kullanıyoruz arkadaşlar. İkinci olarak arkadaşlar şurada şuradaki e, notalar notada e, si'lerimizi biraz parçalayarak yani süslemeli olarak icra ettiğimiz e, durumlar oluyor. Siz isterseniz böyle sade şekliyle si olarak üfleyebilirsiniz. İsterseniz de kimi icra, icramın kimi yerlerinde olduğu gibi e, bunları süslemeli olarak böyle si'yi biraz daha böyle parçalayarak yani e, la'dan da destek alarak e, o şekilde de yapabilirsiniz. Tamamen sizin zevkinize bırakıyorum. E, hece bağlarımız var. Hece bağlarımızda da ne yapıyorduk? Arada mümkün mertebe nefes almamaya, burayı bölmemeye çalışıyorduk. Buralara dikkat edersek e, icramızın daha lezzetli olacağını düşünüyorum. Çok da zor bir ilahi olmadığını düşünüyorum. E, hepinize şu zor günler geçirdiğimiz süre zarfında e, sağlıklı, afiyetli ömürler diliyorum. Görüşmek üzere. La re re do re mi re do re mi fa sol fa mi re do si do si do re do si la es re re do re mi re do re mi fa sol fa mi re do si do si do re do si la mi re mi fa mi re do si do re do si la mi re re do do si si la la si do re mi re mi mi re mi fa mi re do si do re do si la mi re re do do si si la la. La re re do re mi re do re mi fa sol fa mi re do si do si do re do si la es re re do re mi re do re mi fa sol fa mi re do si do si do re do si la mi re mi fa mi re do si do re do si la mi re re do do si si la la si do re mi re mi mi re mi fa mi re do si do re do si la mi re re do do si si la la.
Es.